Merhaba arkadaşlar, Erkan Meric dalgaların arasında savaşıyor, mücadele ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meric aslında çok iyi bir yüzgü bilir ve denizde oldukça başarılı yüzmeyi başarıyor ve çok güzel dalgaların arasında esrarengiz fotoğraf paylaşmış. Herkesin akıllarını alacak olan fotoğraf çok güzel ve oldukça karizmatik olan Erkan Meric dalgalar arasında da bir başka. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Erkan Meric haftalardır denizde oldukça eğlenceli, oldukça esrarengiz görüntülerini tüm sevenleri için paylaşıyor. Arada bir canlı yayın yapıyor ve bundan da olan fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Erkan Meriç'ten gelen en güzel görüntüler sizlerle seve seve izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.